Arkadaşlar bugün klasik mücadelede yedi galibiyete ulaştım. Burada mezarlık destesiyle, şu mezarlık destesiyle galibiyet almaya çalışacağım. Yani aslında daha yüksek galibiyete ulaşıp yapsam daha güzel olur ama burada da güzel maçlar oynanıyor. Yani mezarlıkla özellikle. Çok çekişmeli oluyor. Tabii bir tık mezarlık güçsüz kalıyor ama elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım. Tam da yaşlıca da geldi. Ya mezarlık bence atak şey değil yani. Destesi değil. O yüzden olabildiğince defans yapmam lazım. Çünkü her atağa çıktığımda maç kaybı oluyor. Burada artık hem cadıyı taklaması için mezarlığı mecburen basmam lazım. Yaşlı cadı atacak, atmadı. Zehir. Zehir de aslında ama. Şimdi elimde Valkyrie var. Zehir var. Şimdi en arkadan Valkyrie'ye çıkacağım iksir dolmuşken. Kraliyet hayaleti atacak muhtemelen. Saldırmışım ya. Dediğim gibi insan saldırmak istiyor ama sürekli saldırınca atak yiyorsun. Bir de yaşlı cadısı da var. Mezarlık bir şey koyduğun an. Şuradan hemen öldürürüm. Yine saldırmışım. Şöyle bir mezarlıkla. Aslında saldırım Valkyrie atarsam agresif olacaktı. O yüzden atmamaya çalıştım. Ama cadıyı da tanklamak istedim. Hem evrimli cadı. Yani kolay kolay öldürmemesi lazım. Tekrar cadı atabiliriz. Oo, çok iyi oldu. Şöyle atalım. Ya bu rakip biraz dümenden oynuyor sanki. O yüzden rahat rahat hücum yapabiliyoruz. Normalde bu yaşlı cadıyı daha iyi kullanması lazımdı. Sarmaşık.
Oo. Bu ne dayı, uçuyorlar uçuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bu şeyi hiç beğenmedim ya. İskelet ordusu ev- evrimiyle bu evrim. Bence bilmiyorum yani, garip olmuş sanki biraz. Ya beğenmemekten ya savunmak da zor. Oynamak bilmiyorum, garip geliyor bana. Ya o mezarlığı fail attık galiba. Bir kısa süreli şok geçirmesi oldu. Şöyle sekiz galibiyete ulaştık. Bir maç daha atalım. Allah kahretmesin. <laughs> Buz bir ruhunu atabilirdik. Niye atmadık ki ya? Atılmaz. Vur be vur. Çaktı. Rakip çaktı. Garip bir isim. Ya şimdi cadıyı taklayacaktım. Bomba kulesi attığı için tanklamadım. Direkt vurdum. So sağ tarafı ellemeyeceğim. Çünkü iksirim az. Bu maç biz biraz kamil oynamaya başladık sanki. Yine bir şey atmayacağım. Ya atmayacağım derken buz ruhu atacağım şimdi. Ya bu sarmaşığa gerek var mıydı? Adamda iksir çok az gibi ya da benden az. Abi yeter ya şu atak. Sarmaşık çok güzel giderdi buraya. Ah be. Cadı yaşasaydı sarmaşık açacaktım ama yaşamadım. Şöyle. Çok iyi. Hayır vurma. Of of. Cadı yine öldü ya böyle bir şey.
Muhtemelen kaybettik süreden dolayı. Süre olsaydı. Köprü zehri. Oo, bizim kalenin canı da iki kaldı. Şöyle atalım. Hadi bir sarmaşık. Zehir dön. Ah be, biz de alamadık ama alsaydık. <laughs> Yine kaybedecektik bu tane. Bir maç daha atalım. üç maç olsun. sekiz galibiyette. <laughs> Pimimizi çektiler. Orada biz hatalı oynadık aslında biraz. Çünkü adam iki taraflı geliyor. Yani savunmak, savunma yapmamız lazım iki taraflı. Tek taraflı yapmaya çalıştık, şey oldu falan. Yani amatörlük. Bu maçı kazanalım, galibiyet hakkımız var. üç tane ama bu maçtan harcamayalım. Muhtemelen onu yolda keseriz. Oo. Biz ne günler gördük reis. Yani sen tam burada bu fırsatı verme. Vermesi biraz şey oldu. Kötü oldu. Adam için kötü oldu. Valkür mü kulübe mi arasında kaldım ama kulübe atalım dedim. İksirimiz de var. Evrimi daha sonra çeviririz. Reis sen niye öyle bir koyup duruyorsun ya? Ben kuleyi almam lazım yani şu an. Yoksa hem iksir şeyine geçecek, avantajına. O haydutu yememiz lazım diye. Ama iki tane evrimimiz yaşıyor olacak şu an. Yani e, iki tane evrimimiz gelmiş oldu. Şöyle bir zehir.
Oo. Normalde defans yapacaktım ama adam iksir toplayıcı koydu yine. Ben kaleye alayım da. Aldık galiba. Artık yaramaz. Sen hallet orayı. Halledemeyecek galiba. Hayır. İyi. Çok iyi. Bu maçı da böyle oynadık. Umarım videodan keyif almışsınızdır.